Türkiye'de bir insan avı başladı yani. Hayat bir çekilmez böyle bir hal aldı. İngiltere'ye geldik. İngilizce öğretmeniyim. yirmi iki yıl öğretmenlik yaptım. Yurt içinde ve yurt dışında öğretmenlik yaptım. Öğretmenlikten bir esnaflığa geçiş oldu. Onlar gittiler, benim gözlerimden bir yaşlar aktı hocam. Bir ağladım. Bu okulu mühürlüyorsunuz, içeride akvaryumda balıklar var. Balıklar açlıktan ölürler. Hiç yok artık yani. Yarın ekmek alacak para yok. Sıfır. Yutkunamıyorum, nefes alamıyorum falan. iki yüz elli kişiyi öldürenin de Allah belasını versin. Ülkemi çok sevdim. Bazen o bayrağa bakıp ağlıyordum. Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Ömer Bey merhaba, hoş bulduk. Çok güzel, çok şirin.
Sağ olasınız, teşekkür ederiz. Burası bizim mekan. English usulü kumpir yapıyoruz. Hot potato, jacket potato deniyor burada bu işe.
Herkese merhaba. Bugün Tutunanlar'da İngiltere Loughborough'da Süleyman Akkaya Bey ile beraberiz. Süleyman Hocam merhaba.
Merhabalar hocam.
Uzun yıllar öğretmenlik yaptıktan sonra şimdi kumpircilik yapıyorsunuz.
Evet.
Onun da dışında daha özel yaptığınız başka bir şey daha var. Onu ilerleyen dakikalarda inşallah paylaşmış olacaksınız. Alışabildiniz mi kumpirciliğe?
İnsanoğlu her şeye alışıyor. Rahata da alışıyor, zorluğa da alışıyor. Öğretmenlik çok güzel bir meslek. Hala yer yer özlediğim zamanlar oluyor.
İşinizle alakalı inşallah daha konuşacağız. Ama ondan önce sizi bir tanımak istiyoruz. Süleyman Akkaya kimdir? Nasıl bir çocukluğu oldu? Nasıl bir ailede doğdu?
bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Manisalıyım. Ailem Manisa'da. Annem okuma yazması yok. Babam memur, ilkokul mezunu. Dört kardeşiz. Kardeşlerim Türkiye'de. Kasabada doğdum, büyüdüm. İlkokulu kendi kasabamda okudum. Ortaokulu orada okudum. Manisa'da lise okudum. Kurşunluhan Öğrenci Yurdu'nda sınava girdim. Fakat Mesire Öğrenci Yurdu'nda kaldım. Kimliğimi orada buldum. Başarıyı orada tattım. Liseyi bitirdim. Kırgızistan'a gittik. Orada üniversiteyi okudum. İngilizce bölümünü bitirdim orada. Kırgızistan'da göreve başladım. Öğretmenlik yapmaya başladım orada. Kırgızistan maceram on dört yıl sürdü. Dünyanın en bahtiyar öğretmenlerinden bir tanesi benim. Neden diyecek olursanız Kaliforniya sahillerinden Japonya, Tokyo'ya kadar öğrencilerim var. Eşim de İngilizce öğretmeni. O da orada görev yaptı uzun yıllar. Bizim hala bir parçamız Kırgızistan'da. Bir evladımız vardı. Kırgızistan'da o vefat etti orada. Orada, orada kaldı. İki tane de burada şimdi çocuğumuz var. Ellerinizden öper. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Düzce depremi. Türkiye'deki sponsorlarımız çok ciddi zarar gördüğü için bize sponsorluk yapamadılar. Herhangi bir şey gönderemediler. Dolayısıyla biz de zor şartlarda yaşadık. Öyle günler oldu ki ekmeğimizi birbirimize paylaştık. Müdürüm de aynı sıkıntıyı çekiyordu. Ben de aynı sıkıntıyı çekiyordum. Muhasebeci arkadaşımız da aynı sıkıntıyı çekiyordu. Ama öğrenciye her zaman güler yüzlü, böyle aşkla, şevkle hizmetlerimiz devam etti. Bir dönem Kırgızistan'da yılın öğretmeni seçildim. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı seçmişti. Devlet ricalinin olduğu bir yerde o hediye bana takdim edildi. Sahneye çıktım, ödülümü aldım. Orada şöyle söyledim. Her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir kadın vardır. Ben bu hediyeyi eşimin adına alıyorum diye söyleyince orada izleyiciler arasında böyle bir gülüşme oldu. Böyle ataerkil bir toplum belki de öyle bir şey söylemek. Ben eşimin adını alıyorum deyince alkış da oldu, böyle gülme de oldu, güzel bir şey oldu.
Daha sonra Türkiye'ye geldim ama çok memnun kalmadım yani. Geldiğimde hemen yurt dışına çıkmak istedim fakat imkan olmadı. Yani dokuz yıl kaldım Türkiye'de. Öğretmenliğin yanında akademisyenlik bir çalışmam oldu. Dumlupınar Üniversitesi'nde doktora çalışmam oldu. Eğitim bilimleri üzerine yarım kaldı.
Türkiye'den çıkışınız nasıl oldu?
Ben on beş Temmuz gecesi Londra'daydım. Bir öğrenci grubuyla beraber Buckingham Sarayı'nın önündeyiz. Çocuklardan birisi dedi ki hocam dedi Türkiye'de darbe oluyormuş falan filan dedi. Sonra oradan çıkıp geldikten sonra metroda şöyle bir telefonuma baktım. Yani ne oluyor, ne bitiyor falan diye. Baksam gerçekten darbe marbe falan bir şeyler yazıyor şeyde. Gezinin motivasyonu düştü. İki gün sonra Türkiye'ye geri döndüm. Okulun kapatılmasına şahit oldum maalesef. Okula geldiler, tabelalar indirdiler. Bizim arkadaşların meselesine bak. Bizim arkadaşlar bu kadar temiz insanlar hocam. Bu okulu mühürlüyorsunuz, içeride akvaryumda balıklar var, balıklar açlıktan ölürler. Polisler diyorlar ki içerideki balıkları dışarı çıkartmamız lazım. Çünkü kapatıyorsunuz, bunlar da acından ölecek neyse. Komşularımızla çok iyi ilişkilerimiz vardı. Çocuklarını bize bırakırlar, biz onlara bırakırız. Fakat komşular oldular, beton duvar. Kimse bize selam vermiyor. O gece böyle aniden böyle birden çıkmama sebep olan bir komşumuz oldu. En son bana taş atması gereken birisi bana en önce taşı o attı yani. Ben size ne yaptım dedim yani. İyilikten başka, ihsandan başka ben size ne yaptım dedim yani. Niye böyle yapıyorsun? Hocam dedi, siz de dedi iki yüz elli kişiyi öldürmeyecektiniz dedi, tamam mı? Ben de orada çok sert cevap verdim. Dedim ki iki yüz elli kişiyi öldürenin de Allah belasını versin. Öldürmediği halde öldürdü diyen de Allah belasını versin dedim, tamam mı? Yani ne alakam var, ben öğretmen adamım. Kim kimi öldürdüyse çeksin cezasını. Ben hemen yukarı geldim. Hanım dedim bugün gittik. Bugün yurt dışına çıktık çıktık. Çıkmadık. Sen hapse gireceksin. Ve ben hapse gireceğim. İkimizden birisi girecek ve de ikimiz beraber gireceğiz. Havalimanına geldik acilen. O gece ilk sefere bilet aldım. İngiltere'ye geldik. Çıktık geldik buralara. İlk, ilk başlarda ezildik bayağı. Çok zorluk çektik. Tabii İngiltere'de İngilizce öğretmen olmak bayağı bayağı bir zor. yirmi iki yıllık öğretmenlik yapmışsınız. Başka bir iş tecrübem yok. Gelmişim buraya, iş yok. İş yapamıyorum. En çok zorlandığım şey iş konusu oldu. Limitli bir parayla geldik. Gel zaman git zaman paramız bitti. Çocuklar evden bir yere gidecekler. iki kilometre, üç kilometre var. Dedim ki otobüse binme hanım dedim. Şimdi çocuklarla beraber bineceksin, şu kadar para. Yürüyerek gidin dedim. Dışarıda yağmur yağıyor. Onlar gittiler, benim gözlerimden bir yaşlar aktı hocam. Bir ağladım. Hiç yok artık yani. Yarın ekmek alacak para yok. Sıfır. Düşünceli bir halde böyle çıktım evden. Ayağım beni nereye götürürse oraya gidiyorum. O arada aklıma bir ayeti kerime geldi. Geceden gündüzü çıkartır, gündüzden geceyi çıkartır, diriden ölüyü yaratır, ölüden diriyi yaratır. O dilediğine dilediği kadar rızık verir. Frekans kopmuş, ben transa geçmişiz. Allah'ım ben senin dininin mağduruyum. Geldim buralara. Yardım et. Okuyorum, ağlıyorum. altı yedi kilometre yürümüşüm. Bir kebapçı arkadaşın dükkanına geldim. Dedik hocam biz böyle broşür daha bastırdık. Evlere gidip dağıtılacak bunu. Güvenilir bir adam arıyoruz. Dağıtacak bir adam arıyoruz bunu. O işi bana verdiler. Elimde çanta, broşürler, sokaklara gidip evlere broşür atıyorum. Bu arada ağlıyorum. Ağlıyorum.
Akşama kadar dağıttım. Broşürler bitmedi. Geri geldim. O kebapçı arkadaş akşam bize bir gıda kolisi yapmış. Onu hala dualarımda yad ederim yani. Allah razı olsun. Mesela üç gün sürdü. Üç günden sonrasını arkadaş başkalarına elli pound'dan veriyorum demişti. Bana yüz pound para verdi.
Bu kadar limitinizin tükendiği bir nokta, kuruş olmadığı bir yerde böyle güzel kumpirci dükkanı nasıl açtınız?
Bazen kendi ailelerimizden, kendi anne babalarımızdan, kendi kardeşlerimizden görmediğimiz desteği tesanüt duygusuyla, dayanışma duygusuyla, tefani duygusuyla biz kendi arkadaşlarımızdan buluyoruz. Bir arkadaşı teklif ettim. Hocam dedim, senin paran, benim emeğim. Ben çalıştırayım, ortak olalım. Daha sonra ben sana yarı fiyatını ödeyeyim. Sonra ben buradan maaş da alayım. Ciddi bir kardeşlik, bir abilik yaptı yani. O kadar parayı bana gönderdi. Risk aldı yani. Burayı daha önce İngiliz birisi çalıştırıyordu. Biz onun yerini aldık. on beş gün boyunca geldim adam yanında çalıştım. Baktım kimler geliyor, kim gidiyor. İşleyişi nasıl, yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan diye. Hi darling, hello. Hello.
Can I just get chili cheese and coleslaw?
Chili cheese and coleslaw. Burada patateslerimiz pişiyor. Yıkanmış şekilde geliyor patatesimiz. Biz bunları sarıyoruz. Ee, bu şekilde servisimizi yapıyoruz. Türkiye'deki patateslerden, kumpirlerden farklı.
It's lovely. They're really good potatoes.
Salt pepper did you say yes, darling? Karabiber istedi müşterimiz. Bu sarımsaklı tereyağımız. Bu da normal tereyağımız. Bu sarımsaklı tereyağımızı da yine evde yapıyoruz bunu, kendimiz yapıyoruz. Ekstra e, tereyağı istedi. Fazladan tereyağı istedi. Böyle üzerine koyuyoruz. O kendisi eriyor zaten sıcaklığın etkisiyle. Hocam böyle peynir koyuyoruz üzerine. Patatesi kestikten sonra. Ekstra cheese dediği için böyle biraz da üzerine cheese koyacağız. En çok sevdiğimiz bestseller kuru fasulye ve patates. Acı bir ingredient bu. Bu etli, kıymalı, böyle barbunyalı bir yemek. Bunu da çok seviyorlar. Vejetaryen şeyi var. Tamamen vegan, etsiz bu. Böyle bir kepçe chicken koyuyoruz. Lahanada yapılmış bir salatamız var. Böyle kenarına koyuyoruz buradan. Thank you very much, my friend. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Thank you, darling. Oh, thank you very much. <laughs> Oh, thank you. Thank you. Have a nice day. Thank you. Tip alışkanlıkları var hocam. Hocam bir de ayağınıza uğurlu geldi. Maşallah iyi iyi başladık yani. Hello darling, how are you? British insanları böyle biraz soğuk gibi görürüz. Halbuki hiç öyle değillerdir. This will keep you going for a long time. <laughs> Yakın durursanız size açılırlar. Thank you darling. Mesela darling canım gibi şey oluyor. Normal kullanılan bir kelimedir. Böyle samimiyet ifade eder, yakınlık ifade eden bir kelimedir. Thank you very much. Thank you. Oh, thank you very much. Thank you. Thank you very much. İngiltere'de mutfak sektöründe böyle e, ara ara gelip böyle kontroller oluyor. Haber vermeden gelirler. Bu bizim aldığımız ilk hygiene rate'imiz. beş, beş üzerinden beş. sekiz yıl içerisinde ara ara gelip aldığımız notlar bunlar. Şu tabelayı asmak zorundayız. Bir yemek alerjiniz veyahut da bir yemeğe karşı böyle sindirim zorluğu çekiyorsanız falan yemek hazırlayan kişiye alerjinizi söyleyin.
Mutfak işleri benim hiç bilmediğim şeylerdi. Yani yeni bir dünya benim için. Sadece ben değil, bütün arkadaşlar öyle. Türkiye'de tanınmış, bilinmiş gazetecilerin birkaç tanesi burada, ikisi beraber kızartılmış tavuk satıyorlar. Şu anda sekizinci yılımıza girdik. Büyük Britanya'nın İç Anadolu'su diyebiliriz buraya. Midlands bölgesinde en iyisiyiz diyebilirim yani. Hem fiyat olarak da olsun, hem kalite olarak olsun. Böyle gelip gidenimiz çok. Şükür elhamdülillah. Bayağı popüleriz, burada tutuluyoruz. Memnunuz. Şubeleşip büyümeyi düşünüyoruz. Bu bizim ikinci karavanımız. Tamamen kurulu düzen, her şeyimiz var. Fırınlarımız, tezgahımız hepsi hazır. İnşallah bununla doğum günlerine, evlilik törenlerine veyahut da partilere gideceğiz. Ee, bir şekilde buna ikinci şube diyebiliriz.
Kumpir işinin yanında bir de başka bir ilginiz mi diyeyim, işiniz mi diyeyim bilemedim ama yani gördüm çok özel bir yani yaptığınız uğraşınız da var. Ondan da bahseder misiniz?
Ben antika kitap topluyorum. Antik e, eşyalar topluyorum. Şu anda elinizde tuttuğunuz İncil bin yedi yüzlü yıllardan kalmış King James İncil'inin ilk örneklerinden. Bu kitaptan İtalya'da bir kişi de var, bir de bende var şu anda dünyada. Bu bin beş yüz elli dokuz gördüğünüz gibi. Politikal ahlak felsefesi. bin yedi yüz yirmi beş yirmi altı politikacılar neden yalan söylememeli? İşte askerlerin görevi nedir? Din adamlarının görevi nedir? Bunların sorumlulukları nelerdir? Dolayısıyla politikacılar bu ülkede neden çalmıyorlar? Neden çırpmıyorlar? Neden Batı ülkelerinde yolsuzluklar olmuyor? Çünkü bin yedi yüzlü yıllarda adamlar bunun prensiplerini koymuşlar, okumuşlar. John Locke'un bu paha biçilmez eseri, iki cilt, öğrenme haritası basmış. İnsan nasıl anlıyor, nasıl öğreniyor? Batı toplumlarının eğitimle, kitap okumayla geldiği noktada bu şu anda. Lady Montagu diye bir bayan İstanbul'a gezmeye gelmiş. Anadolu'daki anılarını, Balkanlardaki Osmanlı Devleti'ndeki anılarını anlatıyor. Diyor ki İstanbul'daki Osmanlı'nın adaleti acaba Londra'ya ne zaman gelecek? Adamlar üç yüz yıl önce Galce kitap basmışlar. Biz de mesela Kürtçe kitap daha yeni yeni basıyoruz yani. Bu hicretin bir bereketi. Böyle bir kütüphanemiz oldu. Ben bu kitapları satıyorum. Parasını herhangi bir şekilde kullanmıyorum. Yerine yeni kitaplar alıyorum. Bu hobime altmış poundla başladım. Şu anda elimizde böyle bir büyük bir zengin bir kütüphanemiz oluştu.
Nasıl buralarda komşularla ilişkileriniz nasıl?
Komşularımızla aramız çok iyi. Çocuklarını bazen bize bırakırlar. Biz onlara çocuklarımızı bırakırız. Bu kadar iyidir yani komşularımızla aramız. Bu konuda bizim hanım çok maharetlidir. Çok sosyaldir.
Ufak bir selamlaşma, bir gülümseme, bir Türk kahvesine çağırdık, bir Türk çayına çağırdık. Sonra onlar da zaman sonra bizleri kendileri geri dönüş yapıp çağırmaya başladılar. Her geldiklerinde bir şeylerini öğrendim. İşte doğum günleri şu günmüş, not aldım. Şu günlere çok önem verirlermiş, not aldım.
E, yeni yıllarında, bayramlarında kart hazırladık. Doğum günlerinde evime çağırdım. Hasta olduklarında yardımcı olduk. Pandemi sürecinde alışverişlerini yaptık mesela birçok komşuların. Sonunda sekiz yılı bulan bir dostluğumuz, arkadaşlığımız oldu insanlarla. Hatta bir tanesi kızımın işte anneannesi, babaannesi gibi davranıyor. Dört yıldan beri Ramazan'da komşularımı eve çağırıyorum. Bunlardan bir tanesi iftarın arkasından bana teşekkür kartı gönderdiğinde iyi ki geldiniz, bir aile havası estirdiniz. Siz geldikten sonra bu mahallede aile havası esmeye başladı diye bir teşekkür kartı göndermişti. Bu süreçte iki komşumuz da vefat etti. Kızıma anneannelik yapan, grandma olan. Diğer vefat eden bir komşumuz da Peter'dı. Her zaman bana kızım olarak hitap ederdi, kızım derdi. Sen de benim kızım gibi dinine bağlı bir insansın. Kızım da çok dinine bağlı, sürekli kiliseye gidiyor ama biz inançsızız derdi sürekli. Cenaze törenine gittik. Orada dört kişiden bir kişi de bendim konuşma yapan. Çünkü Peter benim de orada konuşmamı istemiş. Bu beni gerçekten çok etkiledi.
I have one message for the Greek people and Turkish people. The Erdogan and Mitsotakis maybe it's enemy, but the Greek people and Turkish people never. This guy is a Turkish man, but my best friend.
Thank you very much, man. Thank you. <laughs>
The peace is better.
Peace is better, yeah. Thank you.
Peace is better.
Bir gün Türkiye'ye dönmek ister misiniz?
Türkiye'ye dönmek istemem hocam.
Özlemiyor musunuz?
Özlemiyorum.
Kırgın mısınız?
Kırgınlığın ötesinde bir şey benimkisi. Beraber çalıştığım bir arkadaşımı, öğretmen arkadaşımı öldürdüler. Bunu kırgınlıkla geçiştiremeyiz. Öğretmen öldüren, öğretmenin öldürülmesine göz yuman bir toplumdan bahsediyoruz. Bu arkadaşı içeriye aldılar. Büyük ihtimalle hakaret ettiler, horladılar, hakitlediler, belki dövdüler, belki ittirdiler. Dışarı çıktı hocam, kanser oldu. Üzüntüsünden bu adam kanser oldu. Arkadaş aradı, dedi ki arkadaşımız vefat etti. Bu acıyı yaşarken iki gün sonra bir arkadaş daha telefon açtı. Dedi ki hocam cenazeye gidemedim ama arkadaşlar giden arkadaşların hepsini de tutukladılar dedi. Bu nasıl bir zulüm yani? Bu nasıl bir şey? O anda çöktüm. Böyle dizlerimin üzerine çöktüm. Çok üzüldüm. Yutkunamıyorum, nefes alamıyorum falan. Baktım ki başıma bir şey gelecek yani o anda. Yunus Aleyhisselam'ın duası geldi aklıma. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalim. Onu okudum, hatırlıyorum. Nefes aldım verdim, biraz kendime geldim. Sonra ayağa kalktım. Ondan sonra vatan, millet, bayrak, bu tip duygularımın kalmadığını gördüm yani. Ben hocam ülkemi çok sevdim. Bazen o bayrağa bakıp ağlıyordum. Sadece ben değil, bizim arkadaşlarımız da öyle yani. O sayfaları hayatımdan yırttım attım.
Geçmişe bakınca böyle pişmanlık duyduğunuz bir şey var mı hayatınızda?
Keşkem var, pişmanlığım var. Öğrencilerimize biz devlete saygıyı sürekli öğrettiğimiz için öğrencilerimiz de devletin çizgisinden çıkmadılar. Haksızlık yaptığını görseler bile devlete bağlı kaldılar. Yani haklılığımızı görmediler. Deseler ki bana işte otuz yıl öncesine dönüyorsun Süleyman, Kurşunhan yurdunun önündesin ama ileride başına bunlar gelecek. Ama bu güzellikleri yaşayacaksın yani yaptığım şeyleri de göz önüne alarak diyorum.
Hiç şüphesiz gidip yine o kurşunhanın kapısını çalıp o yurttan içeri girerim.
Herkesin görebileceği bir yere bir şey yazsaydınız ne yazardınız?
Bir değil de iki şey yazmak istiyorum ben.
İstediğiniz kadar yazabilirsiniz.
İki şey yazayım. Birincisi o coğrafyanın insanlarına yazmak isterim. Devlet sizin tanrınız değildir. Devlet sizin babanız değildir. Devlet sizin anneniz değildir. Devlet sizin hizmetçinizdir. Sizin verdiğiniz vergilerle, sizin verdiğiniz paralarla o hastaneleri yapmak zorundadır. O yolları yapmak zorundadır. Türkiye'ye ait olarak söyledim, söylemek istediğim şey bu.
İnsanlık için el ele yazardım. Rengi, kültürü, dini hiç önemli değil.
Kendi arkadaşlarıma ait olarak yazmak istediğim şey de şudur. Çok güzel günler yaşadık. Zorluklar var. Ama en azından bu güzel günlere, yaşanan şeylere vefalı olmak lazım.
Son olarak ne demek istersiniz?
İlk geldiğimizde mesela kızım üç yaşındaydı. Ona bir sarıldığımda kendimi çok suçlu hissediyordum. Çünkü bizden sonra arkada bazı arkadaşların içeride olduğunu öğrendik. Sevdiğiniz bir şeyi yerken onlarla da paylaşamamanın verdiği bir üzüntü oluyor. Çok hayal kurdum. Keşke bu şu hocam burada olsaydı, bu arkadaş da burada olsaydı, biz de onlarla beraber burada olsaydık. Onları hiçbir zaman unutmadık.
Hayatımızın biz anlamını kaybettik. Bizi tam sevdamızdan vurdukları için biz hayatımızın anlamını kaybettik. Hicretin bereketi, fazileti saymakla bitmez. Toprak kutsal bir şey değildir. İnsan kutsaldır. İnsanların mutlu olmadığı bir toprak üzerinde kalmanın, çakılı kalmanın bir anlamı yok. İmkan olanlar mutlaka bir yerlere yeni bir hayat başlamalarını tavsiye ederim. Başlamalarını tavsiye ederim.